Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz Yusuf?
Markete gidiyoruz.
Evet, biz bugün markete gidiyoruz.
O da diyor ki benim yüzümden değil senin yüzünden.
Hadi. Yusuf bekle, çok hızlı gidiyorsun. Şimdi ne alıyoruz Yusuf?
Ne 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 ne. Önce bana, önce acılı, acılı.
Cips mi alacaksın? Tamam, at içine.
Arkadaşlar bunu.
Evet, Ozan da bunu aldı. Şimdi Ozan ben de eşya alacağım.
Ya ben Danone unuttum, Danone.
Aynen.
Maşallah var ya, bir biliyorsunuz var ya.
Hadi at. Makarna alalım bir de, gel.
Ben alacağım.
Psst, makarna.
Bu ne?
Hayır dur. Hangi makarnayı alalım?
Ayşegül abla hadi hadi diyorum. O tarafa geçin. Ayşegül abla hadi Danone alacağım.
Tamam hadi. Tamam Yusuf, sen koş Danone'ni al gel hadi.
Ya yüksek orası.
Dur, hangisini alalım?
Anne ya orası ya. Şimdi Danone'mi bıraktım gitmişim de
Aldım, al makarnayı.
Gel alalım.
alacağım ha.
Siz Danone'yi alın, koşun gelin hadi, bekliyorum. Hop. Geldiler. Aldınız mı? Tamam mı Yusuf, yeter mi?
Şimdi ya.
Tamam bekle, ben makarna alacağım şimdi. Efendim Yusuf?
Makarna ne?
Arkadaş.
Makarna, spagetti alacağım, bekle. Şuradan bir tane spagetti.
Bu, bu makarna seviyorum.
Evet.
Abla ya verir misin?
Yağ mı alalım? Dur alalım, bir tane de yağ alalım. Ben nasıl alacağım? Dur videoyu durdurayım.
Arkadaşlar.
Hello.
Arkadaşlar biz birlikte bitirdik. Danone de aldık. Acılı cips aldık.
Evet, ben de eve makarna falan alacağım. Alışveriş yapıyoruz değil mi?
Evet.
İhtiyaçlarımızı gidereceğiz.
Ondan almadın ondan.
Hangisi? Bu mu?
Hı hı. Arkadaşlar Yusuf beni çektiğini alıyor.
Hadi. İstediğin başka bir şey var mı Yusuf?
Yok.
Emin misin?
Yok yok. Emin değilim.
Sen de alacak mısın?
Ben bundan alacağım.
Tamam hadi.
Ben bir tane bundan aldım.
Tamam. Hmm.
Yeter gidelim eve.
Ama bir dakika.
Sabah olacak sabah.
Sabah olmayacak. Dur.
Daha daha biraz daha.
Sen koy onu.
Sen sür Ozan arabayı.
Yok ben süreceğim. Bırak. Bırak. Yine ne istiyor canım?
Abla.
Efendim.
Sana demiyorum o zaman.
<laughs> Ama,
Abla. Bana bunu alabilir misin?
Yok.
ama Ozan abla değil ki.
Hey. Abla ne bu?
Ozan.
Durmuyor.
Gel şeker de alalım.
Tamam canım çok şeker çekiyor.
Ama toz şeker.
Şuraya gidelim. <laughs> Arkadaşlar ben abur cubur şeker sandım.
Yusuf. Yusuf nereye gidiyorsun?
Buraya. Allah.
Gelsene Yusuf. Yusuf yerinde duramıyor ya, çok hareketli.
Şimdi arkadaşlar arabamızı burada park edelim.
Yusuf.
Şimdi bundan, bundan, bir tane bundan.
Anne ben de bir tane daha bundan.
Tamam.
Ben de bunu aldım.
Ee, Ben
Bir tane bundan alabilir miyim?
At.
ben de aldım. Yok ben almadım.
Sen aldın ya.
Almadım.
Al.
Ne alacaksın Yusuf?
Bir tane daha alacağım.
Tamam bırak alsın.
Ben de şundan aldım.
Tamam al. Al sen.
Tamam siz onu alın, ben de bunu alayım.
Yok büyüğünü aldım.
<laughs> Evet. Başka bir şey alacağım mı Yusuf?
Almayacağım.
Ne yapayım?
Biz bundan alacağım.
Aldım.
Al.
Ben de alacağım bir tane.
Hatta yok canım çekmiyor.
Ben de alacağım. Ben çek,
Dur.
Ama Yusuf'un boyu kısacık, hiçbir yere yetişmiyor.
benim canım çekti.
Hadi alırsan alacağız. <laughs> Tamam al al al.
Hadi Yusuf yetişeceksin.
Beraber yiyelim. Ne yapalım? Bir tane alalım.
Al bundan al.
O ne?
Ne?
At içine at. Her, her bulduğunu al için.
Ay valla kadife tatlısı da.
Bimi satın alıp çıkalım isterseniz.
Yok yok istemeyiz. Anne bunu arkadaşlar ben de çilekli alacağım.
Yusuf gene ne alıyorsun?
Yusuf çilekli alacak mısın sen de?
Yok.
Tamam.
Yusuf kakaolu aldı. Aa bekle, ben de yufka alacaktım, unuttum.
Durun arka.
Ozan oradan üçgen yufka al.
Üçgen. Üçgen değil bu. Bu.
Yusuf, Ozan yufka alıyor değil mi?
Ah, üçgen yap.
Başka bir şey lazım mı?
Lazım lazım.
Yusuf. <laughs> Ne lazım Yusuf?
Bana yok da ondan lazım. Bu yüksekten.
Tamam, onu da alalım. Bunları
Bunu mu? Evet.
bunların fiyatını ödeyelim.
Hayır.
Sonra videoya devam ederiz.
Arkadaşlar bunu da alacağım.
Ben de alacağım.
Tamam, ikiniz alın.
Hayır, ben de alacağım bir tane.
Tamam. Sana da.
Ay düştü. Upsi.
Ben tamam.
Örümcek adam da ister.
Hop.
Tamam.
Arkadaşlar bunları ödeyip gelelim.
Aynen. Evet, eşyaların fiyatlarını ödedik. Şimdi dışarıdayız. Değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.